5. Ahirete iman. İmanın altı şartından birisi de ahirete inanmaktır. A. Ahiret ne demektir? Allah'tan başka her şeyin bir sonu vardır. Dünyanın da bir gün sonu gelecek, o da canlılar gibi bir gün yok olacaktır. Hiç ölmeyecek, baki kalacak yalnız Allah'tır. Dünyanın sonu gelince Allahu Teala İsrafil'e emredecek, o da sura üfürecektir. Bu üfürüşle yer yerinden oynayacak ve bütün canlılar ölecektir. Ancak Allah'ın istedikleri kalacak, onlar da daha sonra öleceklerdir. İşte dünyanın sonu budur. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet günü şöyle anlatılır. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Çünkü kıyamet gününün sarsıntısı müthiş bir şeydir. Onu gördüğünüz gün her emzikli kadın emzirdiğinden vazgeçer. Her gebe kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş bir halde görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Hac Suresi 1 ve 2. Ayet.